Sorun marketler değil. Sorun ahırda, sorun serada, sorun tarlada, sorun merada. Doğru düzgün bir tarım politikası olsa bırakın 85 milyonu, 300 milyonu besleyecek bir imkana sahibiz aslında. Peki bunu biz nasıl yapacağız? Tarımı milli bir mesele olarak göreceğiz ve siyaset üstü olarak konumlayacağız. Devletin yeniden piyasalara belirleyici ve düzenleyici hale gelmesi için gereğini yapacağız. Türk çiftçisini çok uluslu şirketlere teslim etmeyeceğiz. Çiftçiye karşı ithalat sopasını asla kullanmayacağız. Tarıma dayalı sanayiyi ve agroturizmini destekleyeceğiz. Devlet Planlama Teşkilatı'nı yeniden aktif hale getireceğiz. Tarımda 5 yıllık üretim planlaması yapacağız. Damlama sulamayı %90 oranına çıkaracağız. Stratejik ürünlerin ekim alanlarını mutlaka arttıracağız. Geçimlik tarım üretimi yapan ailelerin borçlarını sileceğiz. Ürün taban fiyatını ekmeden önce belirleyeceğiz. Nasıl ki köprülere geçiş garantisi, havaalanlarına uçuş garantisi, hastanelere yatış garantisi veriliyorsa çiftçiye alım garantisi veriliyor. Tohum, fide, mazot, gübre, ilaç, tarla kirası hiçbirinden vergi almayacağız. Mazotta ÖTV'yi kaldıracağız. Çiftçinin enerji bedelini her ay almayacağız. Hasattan hasata enerji bedeli ödeyecek. Bu da yılda 2 kez olacak. Elektrikteki ek vergilerin tümünü kaldıracağız. 1 litre süt satan 1,5 kilogram yem alabilir. Çobanların sigortasını devlet ödeyecek. Tarımda çalışan kadınların sigortasını devlet ödeyecek. Tarımda çalışan ailelerin çocuklarının interneti bedava olacak. Kooperatifçiliği destekleyeceğiz. Tarladan sofraya bereket düzenini biz kuracağız. İddia ediyorum Türk milletine en ucuz eti, en ucuz ekmeği, en ucuz domatesi ben yediririm diyorum.